Kütahya Habercim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmenizi tavsiye ediyorum. Ee, Ramazan ayında Kütahya'da neler yaşandı? Koronalı günlerde Kütahya'da e, Ramazan ayı boyunca neler yaşandı? Onları bahsetmeye çalışacağım sizlere. Özellikle e, geçmiş bayramınız mübarek olsun tekrar tekrar. E, İnşallah dört gün e, yasaktan sonra biraz daha böyle özgür, biraz daha normalleşmeye e, başladık. Bugünlerde geçecek diyerek e, programımıza başlıyoruz. Dediğimiz gibi Kütahya'da Ramazan ayı boyunca neler yaşandı? Mübarek bir ay, mübarek e, ayın içerisinde çok güzel günler yaşandı. Sakin bir Kütahya, sakin bir memlekette olduğumuz için çok fazla olay yaşanmadı. Ama e, biliyorsunuz koronadan dolayı önlemler üst seviyedeydi. Özellikle e, Ramazan'ın onundan on beşinden sonra Kütahya'da vaka sayılarının biraz artış göstermesi e, yetkilileri biraz daha tedirgin etse de e, Kütahya e, bu sınavı inşallah rahat bir şekilde e, az kayıpla geçirecek değerli dostlar. Özellikle pazar yerlerimiz Ramazan ayı boyunca e, gayet e, iyi bir e, şekilde sınavdan geçti. E, sadece e, maske konusunda biliyorsunuz maskelerimizin e, Ramazan'ın başında e, satışı yasak olduğu için e, sadece E-Devlet üzerinden e, size ulaşıldığı için pazar yerlerinde bunun sıkıntısı yaşandı. Kütahya Belediyesi e, ilk zamanlarda e, maskeyi koordineli bir şekilde dağıtımını yapamadı. Ama Ramazan'ın on beşinden sonra Kütahya Belediyesi pazar yerlerinde gerekse farklı noktalarda maske satışlarını ücretsiz bir şekilde vatandaşımıza, esnafımıza ulaştırdı. Pazar yerlerinin girişinde, çıkışında önlemler gayet e, mantıklıydı. Ama sadece sosyal mesafeye dikkat konusunda biraz daha zabıta ve polisimiz koordineli çalışabilirdi. Pazarcılarımız da biraz daha e, vatandaşa bu noktada daha nazik davranabilirdi. Bunlar e, inşallah ders çıkartılıp bundan sonraki süreçte yaşanmaması gereken olaylar diyoruz. Sevgi yolunda ise işte e, iki girişimiz var biliyorsunuz. Sevgi yolunun bir girişinde bir de e, Akdemir Erişan'ı e, çıkışında hem iki noktadan da giriş hem de çıkış yaşandı. Bu iki noktanın olması e, biraz sıkıntı yaşandı. İki nokta daha olsaydı e, yani dört noktadan giriş çıkış hem esnafımız için hem de vatandaşımız için daha e, güzel, daha da iyi olur diye düşünüyorum. Tabii ki yetkililere bu noktada e, birkaç defa e, belirttik ama e, her nedense bu iki nokta hala şu şekilde devam ediyor. E, emniyet mensuplarımız giriş çıkışta ateş e, kontrolü ve kimlik kontrolü yaptı. Ben neden kimlik kontrolü yapıldı hala anlamış değilim. Zaten bu vatandaş Kütahya'da yaşıyor. E, her girişte e, kimlik kontrolü, işte kimliğinize bakıyor zaten e, doğru bakmıyor da yani ha, kimliğini gösterdin gösterdin o kadar. Yani neden kimlik kontrolü yapılıyor? Yani on sekiz yaşında değiliz. Yani şöyle baktığımızda hepimiz e, yirmi ile altmış beş yaş, yaş arasındakilere biliyorsunuz e, sokaklar serbest, caddeler serbestti. Yani şüphelendiğiniz kişi bakarsınız ya bu adam e, acaba altmış beş yaşında mı?
E, dersiniz, onun kimliğini kontrol edersiniz. Ya da bu genç işte on sekiz yirmi yaşından küçük mü acaba deyip onun kimliğini kontrol edersiniz. Zaten ateş ölçümü herkese yapılıyordu. Bu kimlik noktası biraz e, değişikti. E, onun haricinde de giriş çıkışlarda vatandaşımıza hem emniyet hem de e, zabıta ekiplerimizin biraz daha, ki Sevgi yolunda sadece e, polis vardı ve güvenlik, özel güvenlik görevlileri vardı. Biraz da nazik davranmalar. Özellikle genç polislerimiz bu noktada biraz sıkıntılar e, yaşattı vatandaşımıza ve esnafımıza. Tartışmalar e, ve sonrasında biraz e, sözlü kavgaya kadar gitti bu noktalar. İstenmeyen görüntüler oldu ama inşallah bundan ders çıkartırız ve bu noktada da e, emniyet personelimiz biraz da vatandaşımıza nazik davranır diye düşünüyorum ki son on gün e, bu konular şikayetler edildiği için düzeldiğini düşünüyorum. Bunun haricinde e, esnafımız Ramazan ayı boyunca gerçekten e, çok sıkıntı çekti. E, İnşallah vatandaşımız ve esnafımız e, Ramazan ayından sonra normalleşme sürecinde e, bu sıkıntıları bir daha yaşamaz diyorum. Bankalarda da sıkıntılar vardı. Bankalar kuyruktu. Birçok banka ki çoğu öğleye kadar, öğleden sonra çalıştı. Kimisi personel azaltmaya gittiği için e, bunun noktasında kuyruklar vardı. E, vatandaşımız gerçekten e, Ramazan boyunca bazı sıkıntılar, kuyruk noktasında sıkıntılar çekti. E, yine e, Ramazan'da pide satışlarımız kapıdan oldu biliyorsunuz. E, hepimiz alışkınızdır. Fırının içine kadar böyle gireriz pidemizi almak için. E, onların hiçbiri bu Ramazan olmadı. Pide fırınların önünde de bazı noktalarda tartışmalar olsa da vatandaşımız bu kurala uydu. yediden sonra, akşam on dokuzdan sonra e, sıcak pide satışımız yoktu. Kalan pideleri vatandaşlarımız aldı. E, Ramazan ayını, mübarek ayı, e, her ne kadar teravihler, her ne kadar e, camilerde namazlar ve mukabeleler olmasa da buruk bir şekilde geçirdik. Ama kazasız belasız geçirdiğimizi düşünüyorum. Ramazan ayının son zamanlarında Gayb Efendi Mahallesi'nde, e, Perri Mahallesi'nde, merkezde karantinalar vardı. Ki ilçelerde Emet, e, Hisarcık, e, Tavşanlı, e, bunun noktasında Gediz'de e, ve Simav'da karantinalar vardı. Bunlar yavaş yavaş şu günlerde e, Emet'teki karantina, Gediz'deki karantina, Simav'daki karantinalar bitiyor. E, ama e, Ramazan'ın Kadir Gecesi'nden sonra Yanlısaray ve Ortaca'da karantinalar vardı. Dün ben o tarafları e, dolaştım geldim. E, karantinaya uyuluyor. Özellikle e, vatandaşımız, Kütahyalı vatandaşımız bu noktada iyi diyorum. Maske takımında e, birazcık dikkat edilse e, ve sosyal mesafeye dikkat edildikten sonra biz Kütahyalı olarak e, bu koronavirüsünü inşallah e, tez zamanda memleketimizden uzaklaştıracağız. Zaten vefat sayımız, şimdi bazı vatandaşlarımız diyor ki işte neden Kütahya'da her gün vaka sayısı açıklanmıyor? Zaten Kütahya'da arkadaşlar çok üst seviyede değil. Yani en son iki yüz iki yüz onlar civarında bir vaka e, sayımız var. Bunların hepsi e, şu anda yüz kırk yüz otuzlara kadar düştü. E, Vefat sayımız çok yüksek değil. E, merkezde zaten fazla yok. İlçelerde zaten bunu haber yapıyoruz. Size söylüyoruz. E, ki bulaştıranların çoğu bize Kütahya dışından gelmiş kişiler. Yani Kütahya merkezde bu noktada sağlık ekiplerimiz, Kütahya Valiliği, Kütahya Emniyeti, Kütahya Belediyesi ve İl Hıfzı Sıha e, ekipleri çok iyi çalışıyor. Anında müdahale, anında e, tedbirleri alıyorlar. Bu noktada e, biz vatandaşlar olarak e, bu alınan tedbirlere uymamız lazım. Bu neden böyle oluyor demek yerine e, uyarsak eğer e, daha iyi olur diyoruz. Tabii ki yetkililer de vatandaşa bu tedbirleri nazik bir şekilde e, uygulatırsa bu noktada hiçbir şekilde sıkıntı olmaz değerli dostlar. Rabbim inşallah e, en kısa zamanda eski günlerimize dönmeyi nasip etsin. A V M'ler açıldı demiştik Ramazan içerisinde ama tabii ki A V M'nin içerisinde birçok mağazalar e, açılamadı, aç, açılmadı. Vatandaşımız da fazla rağbet göstermedi önlemlerden dolayı. İnşallah e, yakın zamanda da A V M'lerde eski zamanlarına döner. Restoranlar, lokantalarımız, kafelerimiz açılır ki vatandaşımız şöyle eski güne yavaş yavaş döner diyoruz. Tabii ki bu dönmemiz için de sosyal mesafeye ve maske kuralına uymamız lazım değerli dostlar. Ve eğer dışarıda işi olmayanlar da evde kalırsa e, biz rahat bir şekilde bu süreci geçireceğiz. Yarın da Cuma, şimdiden Cuma'mız mübarek olsun. Ee, uzun bir aradan sonra Cuma namazlarını kılacağız. Pazar yerlerinde kılacağız ve birçok camide hem merkezde hem ilçelerde e, biliyorsunuz Kütahya Habercim sayfamızı hem Instagram'dan takip ederseniz buradan da göreceksiniz. E, birçok camimizde ve birçok pazar yerinde yarın Cuma namazını kılacağız inşallah. Şimdiden bir kez daha Cuma'nın hayırlara vesile olsun diyerek videomuzu burada noktalıyoruz.